9. sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. 9. sınıf temel dini bilgiler birinci dönem birinci yazılı sorularını çözmeye başlıyoruz. Birinci videoyu yapıyoruz. Birinci soru: Aşağıdakilerden hangisi alkol ve uyuşturucu kullanımının bireysel ve toplumsal zararlarından biri değildir? A. İnsanın bilincini kaybeder ve akıl yetisini kullanamaz. B aile huzuru bozulur. C güven ve huzur ortamı bozulur. D devlet ekonomisini canlandırır. E ruh ve beden sağlığı bozulur. Evet, ruh ve beden sağlığı bozulur arkadaşlar. Bu bireysel ve toplumsal bir zarar. Güven ve huzur ortamı da öyle. Aile huzuru bozulur. Bu da bireysel ve neticede toplumsal İnsan bilincini kaybeder ve akıl yetkisini kaybeder. Kaybedece ne yapar? Önce kendisine sonra topluma zarar verir. Ama biz zararlardan biri değildir. Devlet ekonomisini canlandırır. İşte D şıkkı arkadaşlar devlet ekonomisini canlandırır. Bu bireysel ve toplumsal zararlarından biri değildir. Onun için D şıkkını işaretliyoruz. İkinci soruyla devam ediyoruz. İslam dini barışa önem vermiş her türlü bozgunculuğa, çekişmeye ve çatışmaya son verip yeryüzünde barış içinde yaşamasını istemiştir. Yukarıda verilen bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi barışı engelleyen etmenlerden biri değildir? Sosyal ve ekonomik adaletsizlikler, kin, nefret, intikam duyguları, yardımlaşma ve dayanışma duygusunun azalması, Zenginlerin daha çok mal ve para sahibi olma yarışı, soy, renk, dil gibi farklılıklar, barışı engelleyen etmenlerden biri değildir. Arkadaşlar ilk dört şık A, B ve C, D. Bunlar barışı et, etkileyen etmenlerdendir, engelleyen etmenlerdendir ama soy, renk, dil ve farklılıklar bu yukarıdaki tanımı yapılan yerle bir alakası yoktur. Onun için ikinci soruda E şıkkını işaretliyoruz. 2 E. Arkadaşlar kanalımın tanıtımını yapacağım. Kısaca yarım dakika sonra tekrar üçüncü sorudan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kanalımın ismi Bilgi Akademi. Oynatma listelerine geliyoruz. Burada videolar var. 4. sınıftan 12. sınıfa kadar yazılı sorular var. Bununla beraber 5. sınıftan 7. sınıfa kadar Arapça ders kitaplarının tercümesi var. 9. sınıfın tercümesi burada arkadaşlar. El 43 video. 1. üniteden 9. 6. üniteye kadar toplamda 43 video. Arkadaşlar bu reklamlar çıktığı zaman ilgi alanınıza giriyorsa tıklayınız. Girmiyorsa reklama geçebilirsiniz, atlayabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi birinci üniteden başlıyor arkadaşlar. Altıncı üniteye kadar hepsinin tercümesi var. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir tercüme yaptık. Arapça ifadelerin altına kolaylık olsun diye Türkçelerini ekledik. Bu boşlukları da doldurduk arkadaşlar. Bilginiz olsun. Oynatma listesi de var. Ona da bakalım. Sonra videomuza devam edelim. 9. sınıf yazılı sorularda burada arkadaşlar. Buna da buradan bakıyoruz. Peygamber Efendimizin hayatı, Kur'an-ı Kerim, temel dini bilgiler, Arapça, birinci döneme ait. Birinci dönem, birinci dönem görüyorsunuz arkadaşlar. Daha fazlası da eklenecek bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, şimdi sorumuza soruları çözmeye devam ediyoruz. 9. sınıf, sınıf Temel dini bilgiler 1. dönem 1. yazılı soruları. 3. soruya gelmiştik. Zinaya yaklaşmayın. Çünkü o son derece çirkin bir iştir. İsra Suresi ayet 32. Yukarıdaki ayet kerimeye göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ahlaklı ve iffetli olmak İslam dininin bir emridir. İslam zinaya giden bütün yolları kapatmıştır. Aile yapısını ve nesli bozan gayri ahlaki bir yapıdır. Gayrimeşru ilişkilerin önünü ve ahlaksızlığa giden yolları kapatır. Evlilik ve nikah zinayı engelleyen yollardan biri değildir. Evet, zinaya yaklaşmayın çünkü o son derece çirkin bir iştir. Ayet-i Kerime'ye göre arkadaşlar, A, B, C ve D şıkları doğru. Ama e şıkkı yanlıştır. Burası doğru ama buradaki soruya göre yanlıştır. Evlilik ve nikah zinayı engelleyen yollardan biri değildir. Bilakis evlilik ve nikah zinayı engelleyen yollardan biridir. İşte buraya göre yanlış. Onun için burada E şıkkını işaretliyoruz arkadaşlar. Sorulara dikkat etmemiz gerekiyor. Hangisi yanlıştır diyor. Evet normalde şurası E şıkkı yanlış değil. Ama şuradaki değildir olunca buraya göre yanlış oluyor. Dördüncü soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi alkol ve uyuşturucu kullanımının bireysel ve toplumsal zararlardan biri değildir? Bireysel ve toplumsal zararlardan biri değildir. İnsanın bilincini kaybeder ve akıl yetisini kullanamaz. Aile huzuru bozulur, güven ve huzur ortamı bozulur, devlet ekonomisini canlandırır, ruh ve beden sağlığı bozulur. A. B, C ve E şıkları arkadaşlar. Bireysel insanlara verilen zarardır. Ama devlet ekonomisini canlandırır. Burayla alakası yoktur. Çünkü toplumsal zarardan biri değildir. Onun için burada dördüncü soruyu D şıkkı olarak işaretliyoruz. 4D. Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi? Bir toplumda güven ortamının bozulmasına yol açan etmenlerden biri değildir nifak, infak, fitne, tecessüs, zina, terör. Şimdi menfi, yani kötü olan fiillere bir bakalım. Terör, zina, tecessüs, casusluk yapmak, fitne, fitne çıkarmak, bir de nifak, münafıklık yapmak. Bunlar arkadaşlar toplumda güven ortamının bozulmasına yol açar. Burada Açmayan etmenlerden biridir. O da nedir? İnfak. İnfak etmek yani malının zekatını vermesi, fakirlere sadaka vermesi, zekat vermesi, infak bu manada. Enfikun fek aleyk. Kendine verileni başkasına infak et. İşte orada infak et. Bu nedir? Toplumda güven ortamının bozulmasına yol açan bir etmen değildir ama diğerleri yol açar. Onun için beşinci soruyu... B şıkkı olarak işaretledik arkadaşlar. 6. soruya geldik. Bir kimsenin özel durumunu merak edip onu öğrenmek için o kişinin bilgisi ve rızası olmadan gizlice araştırma yapmasına nokta denir. Yukarıda verilen tanım aşağıda hangisiyle ilgilidir? Evet bir kimsenin özel durumuna merak edip onu öğrenmek için o kişinin bilgisi ve rızası olmadan gizli araştırma yapmaya ne denir arkadaşlar? Kul dolandırıcık fitne karzı hasen tecessüs denir. Casusluk yapmak, araştırma yapmak, incele yapmak. Onun için inceleme yapmak. Onun için 6. soruyu aşık olarak işaretledik. 7. soru arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi insanlar arasında güvenirliği olumsuz etkileyen unsurlardan biri değildir? Haset etmek, kıtta etmek, gıybet etmek, tecessüs yapmak, riyakarlık yapmak. Arkadaşlar şunlar olumsuz etkileyen unsurlardandır. Riyakarlık, tecessüs, gıybet, haset, kıpta etmek bu bunlarla alakası yoktur. Yani insan arasında güvenilir olumsuz etkileyen unsurlardan biri değildir. Yani kıpta etmekle haset etmek arasında fark var arkadaşlar. Haset etmek onda olmuş. Yani benden iyi olmasın. bende yoksa onda da olmasın. Yani bu hasettir. Ama kıpta etmek helal olsun adama. Allah daha çok versin gibi şeyler söylemek Evet 8 soruya geldik arkadaşlar 8 soru yani burada bir şıkkın işaret ettik, 7 soruda alkol ve uyuşturucu bağımlılığı aile ilişkilerini olumsuz etkilemektedir arkadaşlar hızlı da okuyabilirim şu şekilde ailenin bir üyesinin alkol ve uyuşturucu madde kullanması aile içinde ciddi sorunlar ve çatışma neden olmaktadır ama yavaş gidelim biraz daha kalıcı zihnimizde kalıcı olsun bunu hatırlayabilmemiz için Bağımlılık haline dönüşen bu alışkanlıklar çeşitli nedenlerle ailede yalanı, baskıyı, saldırganlığı ve şiddeti doğurmaktadır. Yukarıdaki paragrafa göre alkolün zararlarını öğrencilerine anlatan bir öğretmenin en çok üzerinde durduğu değer aşağıdakilerden hangisidir? A) Aile B) Ekonomi C) Din D) Kültür E) Sanat Evet. Alkol ve uyuşturucu madde aile ilişkilerini olumsuz etkilemektedir. Ailenin bir üyesinin alkol ve uyuşturucu madde kullanması aile içinde ciddi sorunlar ve tartışma neden olmaktadır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hep aile aile diyor. O zaman burada anlatılan nedir arkadaşlar? Ailedir. Yani öğretmen alkolün zararlarını öğrencilerine anlatan bir öğretmenin en çok üzerinde durduğu değer. Nedir arkadaşlar? Ailedir. 13. 8. soruyu aşık olarak işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, kanalımda 735. videonun çekimini bitirdik. 8 soruyu çözdük. 9. sınıf temel dini bilgiler 1. dönem 1. yazılı soruları bu şekildeydi. Kanalımda gördüğünüz gibi 735 tane video var. Bugün tarih 22 10 2021 Ekim 22 2021 günlerden cuma. Cumanız mübarek olsun bu arada. Eğer ki bugün izleyenler olursa Gördüğünüz gibi arkadaşlar 735 video var. 5. sınıftan 12. sınıfa kadar 8 sınıfın Arapça ders kitaplarının tamamının tecrübesi var. Bununla beraber 4. sınıftan 12. sınıfa kadar 9 sınıfın da sınavlarla çıkmış sorular, temel dini bilgiler, din kültürü ve ahlak bilgisi, siyerine bir Kur'an-ı Kerim Arapça gibi derslerinde sınavlarla çıkmış soruları var. Sınıfınızdaki arkadaşlarınıza veya diğer sınıftaki arkadaşlarınıza kanalıma tavsiye edebilirsiniz tekrar görüşmek üzere selametle kalınız fi emanillah